Sevgili gençler merhaba. altıncı sınıf Türkçe konu anlatımlarına devam ediyoruz. Gerçek, mecaz ve terim anlama bakacağız bugün. Burada bizim için önemli olan arkadaşlar, artık biz sözcükte, kelimede gerçek mi, mecaz mı ya da terim anlamı olarak kullanılıp kullanılmadığını artık okuduğumuzda altıncı sınıf Türkçe öğrencisi olarak çözümlememiz gerekiyor. Peki bakalım beraber bir. Gerçek anlam sözcüğün sözlükteki ve akla gelen temel anlamıdır. Yani sizin aklınıza gelen ve sözlüğe baktığınız zaman o kelimenin ilk anlamı gerçek anlamdır. Mecaz anlam nedir? Sözcüğün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdır. Yani yeni bir anlam kazanmak zorunda. İlk sözcükteki bizim sözlüğe baktığımızdaki anlamdan uzaklaşması gerekiyor. Terim anlam nedir? Bazen bunu unutuyorsunuz. Bakın bilim, sanat, spor gibi alanlarda kullanılan özel anlamdır. Yani bir alana ait bir çatının içerisindeki kelimeler bizim için örnek olması gerekiyor burada. Hocam hangi kelimeler? Hemen bakalım örneklerine. Şimdi altın kelimesini düşünelim. Gerçek olarak altın yüzük aldı. Bakın burada altın bir madenden bahsediyor. Mecaz anlam altın kalpli insan dediğimiz zaman burada altın iyi niyetli, temiz kalpli demek istiyor. Yani bakın altının değerli olması gerçek anlamda bir madde olmasından uzaklaşarak iyi bir insan, güzel bir insan, kimsenin kalbini kırmayan, ona iyi niyetli yaklaşan bir insan için kullanılan bir tabir oldu burada. Bu da bizim için ne oluyor arkadaşlar? Mecaz anlam oluyor. Terim anlama bakalım. Oyun üç perdeden oluşmaktadır. Yani tiyatro değil mi? Tiyatro alanına özgü kullanılmıştır. Şimdi oyun ve perde aslında baktığımız zaman ne demek istiyor? üç farklı sahneden oluşmaktadır. Birinci, ikinci ve üçüncü sahnede oyunlar oynanılmaktadır söylemek istiyor. Bunu ne diyor? üç perdeden oluşmaktadır dediği zaman perde orada tiyatronun içerisinde kullanan bir anlam olarak karşımıza geliyor. Bu şekilde gerçek, mecaz ve terimi anlamış olduk sevgili arkadaşlar. Diğer konu anlatım videolarında görüşmek üzere.